Merhabalar, ben Örümcek Adam. Hatırlatayım, ağları atan kahraman. Benim asıl adım Peter Parker. Hadi bakalım, herkes şaşa kaldı değil mi? Duvarlara tırmanırım ben dostlar. Duvarlardan tırmanırım ben dostlar. Göklerden bakarım herkese dostlar. Ben şehri kurtarırım, hadi bakalım dostlar. Polisler gelir bir anda, ellerimi havaya kaldırırım. Bana silah doğrultur. Silah sıkar, ben kaçarım dostlar. Hadi bakalım, görüşürüz. Duvarlara tırmanırım ben, hadi bakalım. Kertenkele ailesini yine sıkarız. Hadi bakalım, beni yersen kertenkeleye dönüşmüş insan mısın sen? Hadi bakalım, kaçsana. Kaçalım hemen. Ağlarım seni, yenerim hemen. Binalardan atlarım, korkmayın dostlar. Ben örümcek adamım, bunu yapamazlar. Diğerleriyle beni karıştırmayın sakın. Superman'le karıştırmayın sakın hemen. O süper adam, ben örümcek adam. Hepinizin gibi. Ben adam gibi adam. Ağrımı sabit ettiysem yanarsınız hepiniz. Düşmanlarıma söylüyorum bunları hepinize. Düşmanlarım derken Doktor Octopus geldi. Merhabalar, şimdi kavga zamanı mı istiyorsun? Şimdi beni yemen için kırk fırın ekmek yemen lazım. Paraları alacağım mı sen bakalım? Bankamı soymaya çalışıyorsun benim zamanımda. Hadi bakalım dostlar, ben örümcek adam. Burada sıkıştırıcımışsın beni sanki. Ben kaçamam mı sanki burada? Planımı yaparım, ağlarımı atarım. Seni yenerim yine, ağzını açık bırakırım. Ne oldu şimdi? Yenildim mi yine? Kaç kere yenildim sayamadım bile. Hadi bakalım, yine yenildim mi? Meyhalam düşerken yine son anda tuttum. Ben de inanılmazım, hadi tutarım hepsini. Meyhala geliyorum hemen, sakin ol. Tırmanıyorum duvarları, hızlıca koşuyorum. Beni durduramaz kimse. Hadi bakalım diyorum. Octopus tutuyor beni, artık yeter diyorum. Meyhalımı rahat bırak yoksa seni rahat bırakmam. Şimdi cezanı vermeye geliyorum oraya. Meyhalımı rahat bırak yoksa sana gönlünü gösteririm bir anda. Ağlarımı atarım, uçuyorum işte. Meyhalı, meyhalı, hadi vur şuna. Gel şimdi beni yen, hadi bakalım dostlar. Doktor Octopus kaç kere yenilirim ben dostlar. Meyhalam kimliğimi bilse şaşırırlar, hadi bakalım. Ben örümcek adam Peter Parker'ım. Hadi ben kaçarım dostlar. Hadi görüşürüz dostlar. Abone olup like atmayı unutmayın.